Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Arkadaşlar bugün sizinle FİREE FİRE oynayacağız. Free Fire'da neye geldik? Dereceli maça hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, siz de yapıştırın like'ları. Tek biz kaldık.
Abi şuraya atlayalım.
Tek biz kaldık.
Ha, çünkü buraya da aynen Ayhan abi falan da buraya geliyor ya.
İşimiz kolay olsun diye lan. Hı hı.
Adamlar da bak.
Aynen Baybot abi. Ayhan abi.
3-0 yendi. Bu yaş yaptı.
Hadi lan herkes öldürelim. Öldürelim.
Alam, Abdullah abi, Mahmut abi, ben öldüler tepinmiş.
Aa bak buraya geldik lan.
Sen burayı biliyor musun abi?
Biliyorum biliyorum.
Yok.
Şuradaki silah benim lan.
Tamam tamam. Tamam sen git al.
Bana peçete bir bana
Omeon.
Oo bende iyileştirici silah var.
Vallahi.
Kimi iyileştireyim?
Sen de kalsın abla, boşuna sıkma. Bak canımız falan giderse.
Tamam tamam. Aynen. Bazen işe yarıyor ha. Bana niye şey veriyorsunuz?
ben de bana
Hep silahını ya. Oo. İşte bundan Arif Paşa. Ha? Ne? Oo. Çen. Oh, plazma. Dur bunu alalım ama bilmiyorum.
Ama lan ne oluyor? Kalsın bu.
Ulan sen de mi iyileştirici silah buldun?
yok. Kaçak buldum ben. Bak.
Avuk var ha, haberiniz olsun. Bende de iyileştirme silahı var.
Ha. Heh, bende mayın var, mayın mayın. Kime koyayım? <laughs> Mayını.
İyileştirme silahını mı alsan?
Allah.
Yoksa pompalı mı alsan Abdullah? Ha?
İyileştirme silah.
Aynen.
Ne olur ne olmaz.
Mahmut abi, Mahmut abi ben buldum kanki. Mahmut abi ben buldum.
Neredesin?
Gelin benim yanımda bir tane şey var.
Aha. Mahmut abi deldim.
Çanta.
Mahmut abi dur benim etti.
La bana ne Muhammed Emin?
Modern gel burada çanta var.
Buldum ben. Bu arkandayım. Arkandayım.
Vallahi kim ilk önce gelirse onundur.
Tamam.
Ben deldim valla.
Hadi arkamda. Ya gelsenize.
Uaki. Mahmut abi.
Aha MP5.
Abi gelsene.
Ben almıştım.
Abi gelsene.
Yo ben aldım.
Aki Mahmut abi aki bana ver la.
La abi gelin de çanta vereyim.
Ben şana aki.
Çanta mı?
Hı hı.
Tamam dur.
Burada ben dışarı en iyisi verelim bak.
Neredesin sen Abdullah?
Ya orada değilim, şuradayım.
Burada sana en iyisi verelim bak.
Heh. Muhammed tam arkandayım. Orası değil. Tam arkam. Tam arkam, tam tam.
Sıra.
Biraz daha da. Benim ismimi takip ederek gel.
Ha tamam geldim.
Gel.
Bende her şeyin desenlisi var.
Ha. Bende de. Ama benimki günlük değil.
Bana AK ve şeyin desenlisi var full.
Bende de AK'ninki altın bir olduğunda geliyor.
Ben de yok, ben de yok.
Ay bugün beraberce altın iki
Allah.
kolay canlı oluruz. Ya ben gideyim de kask alayım. 4. Yoksa ay
Siz eve daldınız mı?
ev
Şu aşağı ev.
yok. Ben hiçbir eve dalmadım. Ben tek dışarıdakileri aldım.
Tamam ben de alayım o zaman.
Ayhan abinin demesi gibi gidin bana gidin kask gelin.
Muhammed'im gel, çanta buldum.
Lan 4x dürbün.
Buldum Mahmut abi.
4 var.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Ben çanta buldum.
Ha, buldum, büyük mü?
Hı hı, büyük.
Heh.
Büyük bende var.
Tamam.
Oh, plazmanın bir şey 4x dürbün taktım plazmaya.
Seninki küçük çanta Muhammed Emin. La gelsene.
He?
Gel gel.
Oh abi gelin lan.
Bak şurada.
Abi.
Burada bende var ya.
Abi durun, ben size bir, tam çantalı kalın geleyim. Tam çanta.
Bana.
Aynen.
Burada abi ya değişmem bununla.
Tamam.
Abi gel yukarıya çık.
Tamam geliyorum.
Yukarı kata. Şuradayım ha.
Mahmut abi.
Geliyorum Muhammed Emin. Ay geliyorum Abdullah hadi.
Neredesin sen? Ha, oraya gel. Beni takip edin. Ondan sonra Muhammed Emin sana da alacağım, tamam mı abi?
Ne?
Abla versene lan.
Neyi?
Çanta vermeyeceğim mi?
Yo yo gel alacağım size.
Nereden?
Buradan.
Mahmut Abdullah bende var.
Orada var mı? Bana almana gerek yok. Benim de var da.
Yo tam çanta.
Anne değil mi çanta?
İçeriye gel. Heh.
Hemen de anne aynı çanta yok mu?
Abi eve gel. Heh. Yanında çanta var.
Abi birisi aldı çantayı Muhammed Emin.
Ben almadım ben.
Yok la al. Ben alırım kendime çanta.
Dur bende bir tane daha da var mı? Dur ben bulayım geleyim, tamam mı?
Bende var, bende var. Çekil Muhammed Emin bir.
Mahmut abi.
Var mı?
Uf ya ama çanta yetmiyor.
Tamam ben bulurum.
Dur ben seninle biraz var mı?
He?
Var mı sende?
Ben de tek bu kadar vardı.
Aha AK aldım ben.
Muhammed seni döverim bak ha. Benim çantamı alıyorum bak. Arkadaşlar pardon size de.
Almıyorum la. Hayırdır la ya.
MPX.
Hayırdır la ya.
Ana güvenli bölge geliyor. Abi güvenli bölge. Şöyle.
Ben gidiyorum vallahi beyler.
Lan sen çanta almayacaksın mı?
Boş ver ya. Ben Muhammed'imle başlayacağım zaten.
Tamam. Ben bari gideyim de şey alayım.
Murat ben niye tabi edeceğim? Murat abi. Ne yapıyorsun lan ki?
Sus Muhammed Emin ya. Mal. Gelin lan şurada bir fırlatma şeyi var.
Mahmut abi.
Aynen.
Ama ben kendi canımı kurtarmam size bilmem.
Ben de kurtarıyorum. Benim de bildiğim bir yer var.
Ha? F F F. Heh.
Sen ta oraya mı uçtun abi?
Evet.
Tamam ben de zaten senin ta yakınına geldim. Zaten koşarak yakınlaşırım.
Mahmut abi.
SKS'nin değişiyor.
Ta ben neredeydim? Mahmut abi dur lan.
La ben de biliyorum o senin nerede olduğunu.
Ama oğlum ya yok ki. Tövbe tövbe.
Ben de biliyorum senin nerede olduğunu mesela.
Bak buradayım işte.
Evet biliyor musun?
Çantam yok anasını. Çantam benim.
Nasıl büyüdü?
Büyük çantam. Ben Muhammed'imle başlayacağım da.
Yok.
Ben işte sen dedim. Orada sana bulayım. Sen dedin. Hayır.
Muhammed'im ver o çantayı sen bana.
Mahmut abi bak benim çantam.
Ama sen ölürsen ben seni kaldırırım. Abla sende kaç tane?
Hiç kimse hiç kimseyi kaldırmayacak ki.
Abla sende kaç tane var?
Ne?
Yani
Jeton.
Jeton 0.
Daha benim de iki tane, benim de kaç tane var bakayım.
Bir tane vardı. Çünkü alamadığına göre.
bana bakın nereye çıktım. Bana bakın.
Oha jetonum mu yok? Jetonum bir tane var.
Mahmut abi.
Bir tane daha olursa var ya alırım.
Mahmut abi bana bak kanki. Mahmut abi bana yukarı bak.
Ne diyorsun lan sana ben başlarım şimdi ha.
Yukarı bak. Bak valla.
Savaş ahır.
Bana yukarı bak.
Yok ya nerede bu şey?
Büyük çanta olaydı ya.
Ah çanta burada.
Yukarı. Ha, büyük çanta.
Çanta burada.
Lan bir git ya, o can kilidi mal. Zekanı tüküreyim.
Yok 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 ya. Nerede buluruz ki?
Ha, boş ver Abdullah, boş ver.
Oğlum bak seni döverim ha. Abi Muhammed'imle bir daha gitmeyek de hani ikili giriyor ya.
Abi.
Biz de girek.
Hayır.
O zaman sen de mallık yapma.
Hayır. Tamam tamam.
Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah çocuk. Ama.
Aha 6 kişi, 6, 5, 4, 3 kişi kaldı abi. 3'e 3 vs atak mı?
Ha, Muhammed Emin ne VS'si? Muhammed Emin mal gibi ölür.
Ya. VS atar mıyız abi?
Hı?
Sen kaç kişi alırsın?
Hadi.
Ha?
Adama göre.
Gösterler.
Ben iki kişi üç kişi ararım.
Kaldı.
Dobular.
3 kişi kaldı zaten.
Dobular.
Bak istersen en fazla sen al, en az ben alayım ya da en fazla ben alayım. Nasıl? Burada birisi Allah rahmet.
Dürbün bile gelmedi anasını bana.
Bana dürbün geldi. 4x dürbün. Onu da plazmaya taktım.
Abla o sopayla palayı değişebilir miyiz?
Pala.
Hı hı.
Değişik.
Tamam.
Atla.
Gel. Gel şöyle değişik gel.
Oha.
Şimdi
Mahmut
Ya da
değişik.
abi.
buradalar. Hadi hadi.
Neredesin kanki?
Bıraktım ben. Gel.
Ha bıraktım mı? Tamam dur. Ben de bıraktım.
Mahmut abi. Ha neredesin? Ha.
Oğlum sen ta neredesin?
Ben sana diyorum. Çiçiş.
Oho Muhammed sen güvenli bölgeye girme.
Gelmeyeceğim.
Vallahi girsen de bize ne? Daha aramızda 140 kilometre mi ne var lan?
Niye?
Aha abi araba var. Biz ona gidelim.
Biliyorum.
Bana bekleyin hadi. Hadi.
Hadi la iki. Madem sen güvenli bölgedesin biz ne yapalım?
Hadi.
Heh.
Hadi.
Vallahi madem biz buradayız. Sen ana güvenli bölgenin ta orada.
Muhammed Emin valla arkada kaldı.
Vallahi biz orada değiliz madem. Biz pro oynadığımız için gittik.
Nereye?
Ama bak inşallah biz boya yapacağız.
Aynen. Yaparsak ben Platinum 1'im.
Oha!
Ay yok altın 4'üm.
Allah!
Ha, kaç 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 o zaman buradan.
Ne?
Zaten ben... Bu taraf niye kaçıyor neymiş?
Bu da mı? Bu da mı? Bayıldım lan işte.
Anlıyor mu? Bayıldım. Can beni.
Nerin nasıl can vereceğiz lan?
Çabuk.
İşte ya sen ne dedin? Ben sana can vermem dedin abime. Ben de sana vermem dedim. Bak Allah nasıl ne duruma getirdi.
Bak abi bak. Öyle yapma da abla.
Anam. Abi 5 kişi.
Muhammed Emin öldü herhalde, bir bak.
Lak atmayacağım.
2-2 vs atar.
Sana lak atmayacağım. Abdullah bir de lak atmayacağım.
At atma bana ne?
Gel.
Çok istiyordum. Bizim like'ımız abiminki seninkinin like'ını geçtiler. Bir ayda 400 bilmem kaç. Ne bir aydan daha az.
Git ya. Bir git ya.
Sen ta orada öldün. Abi geldiğimiz yolu yeniden dönüyoruz.
Var.
Oğlum kimse yok mu lan?
Allah valla.
Aha şimdi küçülüyor.
Olmuşum. Hiç kimse olmuşsun oğlum da.
Hadi ya. Bak bir kişi kalsa var ya, ikimiz ona dalarız. İşi biter değil mi?
Aynen. Ama beraber gitmemiz lazım.
İşte beraber gideceğiz ya. Her şey beraber.
Oğlum dur.
Sen abimi mi izliyorsun oğlum?
Hı hı.
Aha güvenli geliyor.
Araba takıldı mı?
Aynen.
Ben bir çıkartayım abi, sen bir araba.
Aha 4-5 kaldı Abdullah. Son bir kişi.
Aha.
Yok yok son iki kişi.
Gel.
2-2 vs.
Heh, tamam.
2-2 vs. VSS atarız.
VS'yi severiz kardeş.
Yani VSS silahını da severiz. Değil mi? Abi oraya gitme sakın. Sakın.
Tamam.
Güvenli bölge.
İşte böyle giderken.
Ananı benim Abdullah. Keskin nişancı kanka, keskin nişancı. Keskin nişancı kanka. Aa yukarıda. Abdullah hemen eğil. Can doldur.
Gördüm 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 adamı.
Oha kafadan eşya çekti lan. Aa iki kişi. Abdullah alabilecek mi?
Alırım.
Buraya gelirse var ya abla bir önüne bak. Bir şeye bak. Aha geldi abla, buraya doğru geliyor bak. Arkanda, tam arkanda. Sık lan sık sık sık.
Adamın canı bitmedi ki.
Oğlum var ya boya yaptılar işte. Mallar boya yaptılar. İşte boya yaptılar Abdullah.
Burada abi. Burada ben sana lak atacağım orada.
Adama sıkıyorum sıkıyorum anasını avradını ya. Bir git ya.
Ben orada lak atacağım. Bana da lak atın. Tamam mı? Oha bana bakın.
Daha gümüş 2 mavi değil.
Altın ikiz. He?
Sen kaçsın? Altın 2.
Altın iki olduk.
Sen şeyinkini aldın mı?
Hak etmiş seni.
Hı hı.
Aldım o.
Lak attım ben.
İyi.
Vallahi ben.
Ben de herkes attım.
Bak ben bunu biriktiriyorum abla. Yeni karakter gelince çıkartak ya.
Aynen işte ben de onu diyordum ya. Sen anlamıyordun.
Like atın ha herkese.
Herkese ben attım.
Ben ne attım? Kardeşim.
Hadi abi. Bizim işimiz dereceli.
Oğlum inşallah 30.
Oha adamlar 4 kişi dalıyor, biz 3 değil mi?
Yani lan.
Hayır.
Oğlum adamda AVM vardı lan, kafadan eşya çekti bana.
Oha ben vermedim.
AVM.
Aynen kafadan eşya çekti, o yüzden öldüm.
Arabada olaydık bir şey olmazdı ama.
Aa, yo arabada da öldürebiliyor. Öldürebiliyor insanı.
Adam yemin ederim boya yaptı la.
Vallahi oğlum. Var ya biz yapardık orada bu oyunu.
Yapardık.
Ben bir kere şeyde yaptım ya.
Aynen.
Lan nereydi orası? İsmi Araf. Araf'ta yaptım ben.
Aynen senin Araf'ta çok yapmışlığım var.
Oha 949 909 10.000 TL alacak. Haydi arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Mezarcı Gaming'de kalın.
Dur ben nereye?
Haydi görüşürüz. Let's go.
Dur ben dur.